Selamlar dostlar. E, C E X borsasının e, bir diğer projesi Cedex Tap. E, bu da aynı e, diğer e, işte C E X, C E X P token gibi aynı yürüyor. Şimdi menüyü bir kapatalım. Startup diyelim. Projeyi bir açalım. Kısaca anlatacağım. Task kısmında yine görevler var. Bu görevleri yapın. Oradaki puanlar çok önemli. Farm kısmında da burada sekiz saatte bir gelip claim yapacağız. E bundaki e, oyun mantığı var. Burada da e, arkadaşlarınızı çağırdığınız arkadaşlarınız kadar işte onların kazandığı para, paranın yüzde onunu e, siz günlük claim edebileceksiniz. Farm kısmında dediğim gibi sekiz saatte bir alabilirsiniz. Gelelim tap kısmına. Bundaki tap kısmı e, bir acayip. Join the battle diyorsun, bir savaş gibi. Ben yeşile basıyorum şimdi mesela enerjimi. Yukarıdaki enerjimi görüyorsunuz. iki saniye kalmış bitmesine girerken gerçi de oyunun. seksen sekiz C P kazandım. Bedavadan. ikiye katladı benim e, paramı. Bunu yapmanıza gerek yok açıkçası. Çok önemli bir şey değil bu. Ama dediğim gibi farm kısmına sekiz saatte bir gelip alın. Bir de arkadaşlarınızın e, kısmında nerede o? Pool tarafında arkadaşlarınızın arkadaşlarınızdan gelen yüzde onu alın. Koyun sepetinize abi. elli sekiz bin olmuş burada da benim. Şimdiden kolay gelsin size. Ben aşağıya link bırakacağım zaten e, girişiniz için. Kolay gelsin.